Ubûdiyet, kulluk, ubûdete mensubiyettir. Ubudet ise nispetlerden arınmıştır. Ne Allah'a ne de kendine nispet edilir. Çünkü Allah nispeti kabul etmez. Bu nedenle dilde kelime ubûdiyet şeklinde nispet harfiyle gelmedi. Öyleyse zelil olanların en zelili kendisiyle iftihar etmek üzere başka bir zelile kendini bağlayandır. Zelil olanların en zelili kendisiyle iftihar etmek üzere başka bir zelile kendini bağlayandır. Bu nedenle yeryüzü hakkında zelilliğini abartmak üzere zelul denilmiştir. Yeryüzü için zelul. Yani zelilliğini daha çok abartılmış bir ifade şekli oluyor. Çünkü zelil varlıklar, söz gelişi insanlar onun üzerine basar. İşte onun için yeryüzü daha abartılı bir şekilde zelil anlamına geliyor. Çünkü varlıklar onun üzerinde gezdiği için. Bu durumda yeryüzü onlardan daha zelildir, yaratıklardan. Öyleyse ubûdiyet zillet ve yoksul, yoksulluk makamıdır ve ilahi bir nitelik değildir. Çünkü zillet ve yoksulluk var. Allah bunlardan münezzehtir. İlahi bir nitelik değildir. Ebu Yezid el-Bestami kendisiyle Allah'a yaklaştığı her nitelikte uluhiyetin bir payı olduğunu görüp Allah'a yaklaşmasını sağlayan bir sebep bulamayınca şöyle der. Rabbim, sana ne ile ulaşabilirim ki? Allah ise velilerine hitap ettiği gibi ona hitap ederek şöyle der. Bana ait olmayan bir şey ile bana yaklaş. Ebu Yezid, sana ait olmayan şey de nedir ki diye sorunca Allah zillet ve yoksulluk diye buyurmuştur. Demek ki Allah'a yaklaşmanın en kısa kestirme yolu zillet ve yoksulluğunun farkında olmak. Kulluğunun farkında olmak yani. Acziyetinin farkında olmak. Burada açıklanamayacak ve sadece Allah'ın öğrettiği kimsenin bilebildiği bir sır vardır. Allah kullarını kendisi hakkında eşi, çocuğu ve benzerleri olan cimri ve mala muhtaç bir yoksul diye konuşturmuştur. Yoksul denilmesi kulların biz zenginiz sözlerinden dolaylı olarak ortaya çıkar. Ardından Allah şöyle der. Onların söylediklerini yazacağız. Allah'ın yazması bir zorunluluktur. Bu Allah'ın basiret gözünü açtığı kimse için sırrın bulunduğu yerdir. Başka bir sır da Allah, Allah yoksuldur, biz zenginiz diyenlerin sözünü duymuştur ayetinde vardır.
Allah yoksuldur, biz zenginiz diyenlerin sözünü duymuştur. Bu ayet. Bu ayette vardır diyor başka bir sırda. Böylece onları cezalandırmada kafirlerin arasına kattı. Kafirler, yani kafir kelime manası itibariyle örten anlamındadır. Kafirler Hakka zorunlu olan tenzih niteliklerini ve isimlendirilende değil niteliklerin isimlerindeki ortaklığı gizleyenlerdir. Yani bunu bir nevi örtmüştür, gizlemiştir. Öyleyse kulun anlamı zelil demektir. Arz-ı mabede, <clears throat> zelil ve hor görülmüş yer demektir. Allah şöyle der. Ben cinleri ve insanları ancak bana ibadet etsinler diye yarattım. Allah bunu bu iki cinsin dışındakiler için söylememiştir. Çünkü insan ve cinlerin dışında hiç kimse ilahlık iddiasında bulunmadığı gibi onlar Allah'tan başkasında da böyle bir şeye inanmamış veya Allah'ın yaratıklarından herhangi birine karşı büyüklenmemişlerdir. Bakın, alemde yaratılmış o kadar tür, çeşit var. Bunların içerisinde ilahlık iddiasında bulunup da Allah'a asi gelen, Rabbi ile didişen insanlar, cinler. Bu nedenle Kur'an diğer yaratıklardan farklı olarak onları zikretmiştir. İbn Abbas şöyle der. Bana ibadet etsinler, beni bilsinler demektir. Ayette geçen ben cinleri ve insanları ancak bana ibadet etsinler diye yarattım ifadesi, burada bana ibadet etsinlerden kasıt beni bilsinler demektir demiştir İbn Abbas. Burada İbn Abbas lafzın gösterdiği yorumu yapmamıştır. Bu yorum benim için zelil olsunlar şeklindedir. Onu bilmeyen kimse onun karşısında zelil olamaz. Allah'ı gerçek manada tanımayan, bilmeyen kimse onun karşısında gerçek zelilliğin ne olduğunu bilemez. Zelil olamaz. Öyleyse önce Allah'ın izzet sahiplerini zelil eden aziz olarak bilinmesi zorunludur. Bu nedenle İbn Abbas ibadetin yorumunda marifet kelimesine ulaşmıştır ki bu ona karşı zannımızdır. Hazreti Peygamber, Hazreti Peygamber'e kadar kimse bu makam ile tam olarak tahakkuk etmemiştir. Bu nedenle Peygamber sırf kul, kendisini kulluk mertebesinden çıkartan bir zahit idi. Allah onun kendisine izafe edilen hüviyeti ve toplayıcı ismi bakımından sırf kul olduğunu tanıklık ederek ismi hakkında şöyle der. Ne zaman ki Abdullah ayağa kalktı, ona dua etti.
Hüviyeti bakımından, hüviyeti hakkında ise şöyle buyurdu. Kulunu geceleyin yürüten münezzehtir. Böylelikle onu kul olarak yürütmüştür. Hazreti Peygamber kıyamet günü makamını bildirmek istediğinde sınırlayarak şöyle demiştir. Ben Adem oğlunun efendisiyim. Övünmem. Yani efendi olmakla sizden üstün olduğumu anlatmak istemedim. Sadece bunu bildirmek istedim. Bu ise bana uymakla yükümlü olduğunuz için size bir müjdedir. Bir rivayette ise fahır yerine fahız gelmiştir. Bu durumda ben onu övünme maksadıyla söylemedim ve ben öyle biri değilim demektir. Çünkü fahız yalanla gerçekmiş gibi gururlanmak demektir. Ubûdiyetini yerine getirirken Hakk'ın karşısında kul, lambanın karşısında şahıs ile gölgesine benzer. Işığa yaklaştıkça gölge büyür. Allah'a yaklaşmak ona değil sana ait özel nitelikle mümkündür. Işıktan uzaklaşıldığında gölge küçülür. Çünkü seni haktan uzaklaştıran şey, hak ettiğin niteliğinden çıkman ve onun niteliğini arzulamandır. Kendi niteliğinden çıkman, onun niteliğini arzulamandır. Allah her kibirli zorbanın kalbini mühürler. Ayette böyle buyuruyor. Kibir ve ceberut Allah'ın iki niteliğidir. Yine ayette tat, sen aziz ve kerimsin buyurulmakta. Bu senden sana sığınırım ifadesinin tam açıklamasıdır. Hakka özgü ve kendisinde ortaklığın gerçekleşmediği herhangi bir subuti nitelik, selbi ya da izafi olanlar değil, böyle bir subuti nitelik varsa bu makam sahibi özel anlamda onu bilir. Fakat zevk bakımından onu bilenler azdır. Çünkü senin en özel niteliğin ile tam olarak özdeşleşip kendine özgü hale geldiğinde ve onunla Hakk'ın huzuruna girdiğinde Hak sana senin herhangi bir payının olmadığı en özel nitelik ile karşılık verir. Ortak bir nitelikle geldiğinde ise ortak nitelikle karşılık verir. Bu niteliğin sana ve ona nispet sırrını da bilirsin. Bu garip bir bilgidir. Onu tadan birini bulmak nadirdir. Bununla birlikte o sana ait olan birincinin altındadır. Bunu hakkıyla bilmelisin ve öğrenmelisin. Ubûdiyet makamı bunu sana verir. Ubûdiyet makamına gelirsek, bu makamda Allah hakkında hangi bilgiyi elde edeceğini bilemezsin. Çünkü o makamda Allah'tan ve oluştan nitelikler silinmiştir.
Ubudet makamı son derece çetin bir makamdır. Çünkü sufilere, sufi taifesine göre mümkün alemin nispetler olmaksızın var olması yani beka geçerli değildir. Alem özü gereği başkasıyla zorunludur. Bu makama ise mazharda zuhur edenin kulun niteliğiyle zuhur ettiği şeklinde dikkat çekilebilir. Çünkü zuhur eden herhangi bir mazharın hakikatiyle boyanır. Öyleyse zuhur eden ubudiyete nispet edilmez. Çünkü onun ardında iniş yoktur. Nispet edilen ise mertebe bakımından nispet edildiğinden aşağıdadır. Öyleyse zuhur eden Allah'a nispet edilemez. Çünkü mazharın verdiği eser zuhur edenden başkası değildir. Allah'ın ardında varılacak bir yer yoktur ve her bir şey kendisine nispet edilemez. Bu nedenle ubudet nispet harfi olan y olmaksızın gelmiştir. Adam ubudet ve adam ubudiyet ve ubudet arasındadır denilir. Yani zilleti açık, nispetleri bilinmezdir. Dolayısıyla nispet edilmez. Çünkü kime nispet edileceği belli değildir. Öyleyse o kuldur, kul değildir. Şimdi burada Muhyiddin İbn Arabi Hazretlerinin izahatlarını çok iyi tefekkür etmek gerekir. Burada yani kulluğun hakikati mevzusunu bir önce açtı. Diğer Fütuhat-ı Mekke'nin diğer ciltlerinde bu konuya çok değinmekte. Şimdi vücut itibariyle tabii ki Allah'tan gayrı vücut yok. Mutlak vücut sahibi odur. Bizler yaratılmış her şey, alemde yaratılmış her şey onun ilmindeki ilmi suretler. Dolayısıyla mazharlarda, her, mazharlarda e, zuhur eden, açığa çıkan o diyoruz. Böyle demekle birlikte Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri şu hakikati özellikle vurguluyor. Her şey ondandır. Lakin bir şey için bu Allah'tır denilemez. Çünkü Allah her şeyden münezzehtir. Bu hakikati bir defa kesinlikle kafamıza yerleştirmemiz lazım. Zuhur etmiş, açığa çıkmış, yaratılmış her şey onun ilmindeki ilmi suretler olması hasebiyle bir varlığı yok. Dolayısıyla varlığı olmadığı için işte şu ağaç, taş, kuş Allah'tır denilemez. O Allah'ın bu alemde ilminde yaratmış olduğu ilmi suretten başka bir şey değil. Ee, ilk sohbetimizde bu hakikati daha iyi anlamak için dile getirmiştik. Bir örnek vermiştik. Hani hayal örneğini vermiştik. Bu manada düşündüğümüz zaman bütün yaratılmış, var olan her şey ondandır diyoruz. Onun katındandır diyoruz. Ama hiçbir şey için bu Allah'tır denilemez. Öyle dersek Allah'ı kayıtlamış, sınırlamış oluruz. Böyle bir şey mümkün değil. Allah bunların hepsinden münezzehtir. Zaten kendisi Kur'an'da, ayetlerde de bu durumu Allahu Teala kendisi de bize bildirmekte kullarına.